Merhaba arkadaşlar. Şimdi artık peteklerim köşe tarafları, en dipleri ısıtmıyor derdine son. Ben bu videoyu YouTube'da bulamadığım için çekme gereğini duydum. Şimdi anlatmaya başlayayım zaman kaybetmeden. Evet arkadaşlar, altlı üstlü bağlantılar yanlış benim görüşüme göre. Çok araştırdım. Çok forumları okudum. E, deneyenler, denemeyenler, işte ne bileyim çok kişiye gerek yok gibisinden açıklama yapmışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. Bu bağlantı yanlış. Niye yanlış diyecek olursanız, şimdi bu demir borudan sıcak su gidiyor. Yukarıdan gidiyor. Kanallardan aşağı doğru iniyor. Ortalara kadar geliyor tabii ki. Yani arkaları çok çabuk ısıtmıyor. Yani bir saat, iki saat, belki üç saat sonra arkaları ısıtıyor ama o zamana kadar da zaten dinlemeye geçiyor. Yani dinlemeye geçiyor dediğim olayı da şimdi anlatacağım size. Şimdi buradan kırk beş derece, elli derece giriyor. elli derece girdiği zaman buradan direkt aşağı iniyor. Aşağı indiği zaman şuradan soğuk borudan geri gidiyor kombiye. Kombi hemen ısınınca, yani bu borunun burada olması kombinin hemen ısınması anlamına geliyor. Hemen ısınması anlamına gelince hemen dinlemeye geçiyor. Yani peteği tam ısıtmadan dinlemeye geçiyor. Denemesini de yaptım. Videoda, hani en son videoda da zaten yapılmış halini de size göstereceğim. E, test edilmiş olanı da size göstereceğim. Bu şekilde yanlıştır. Çok arkadaşları da aradım. Dediler ki bizimkiler de bu şekilde altlı üstlü. Ee, şu şekilde de var. Bir, bir tanesi aşağıda. Diğeri de şu şuradaki aşağıda. Yani sirkülasyon sadece şu aşağıda gidip geliyor. Yani sıcak su buradan gelir ya da fark etmez buradan girer. Bu şekilde burayı ısıtır. Isı, ısınma yukarı doğru gider. Ee, bu dediğim çapraz bağlantı e, burası emiş yapmaz ama şu köşe emiş yapar. Emiş yapan yer hep sıcak e, soğuk suyu çeker kendine. E, soğuk suyu çekince tabii ki komple ısınma yapar. E, kombinin dinlenmesi ilk başta. Kombi nasıl dinlenir? Yani siz kombiyi elli derece ayarladınız ya da kırk beş ya da kırk fark etmez. Yani siz, sizin evinizin duruma göre, yani orta katlarda olunca artık e, konforunuza göre diyelim. Şimdi bu e, kombi çalıştığı zaman elli derecede, elli derecede burada çalıştığı zaman burada ısı gelir. Isı geldiği zaman e, şu mesela çapraz olduğu zaman su, bu ısı oraya git, gidene kadar yani maksimum bir saate kadar sürer. Bu peteğin Tam ısınma anlamına gelir. Yani bu petek ısınmadan kombi yani rolantiye geçmez. Bu sıcak su e, oraya gidene kadar zaten burası çapraz olduğu için yani sıcak su hemen aşağı iner. Yani bilemedin on dakika sonra dinlemeye geçiyor zaten. Yani sıcak suyu hemen buradan aşağı indirir, gö-, yeri götürür. Dinlemeye geçer ki boştur zaten. Yani benim pe-, buradaki peteğim çok ısıtmıyordu. Ee, yapılmış halini de size göstereceğim. Bu yapılmış halini üstü, üstü, üzerinde de anlatacağım ben size. Ee, ben tek başıma olduğum için video çekemiyorum. Yani yapıl, yap, yapılışı şu şekilde anlatıyorum. Ben bunu buradan kestim. Bu boruyu oradan çıkardım. Ee, onu oradan çıkardım. Ee, şunu bağlıyorum onun üstüne. Buraya da boruyu bağlıyorum. Yani bu boruyu buraya bağlıyorum. Peteğin altından. Zaten buradaki bara buraya, buralara kadar geliyor. Böyle kasis alıyor. Ee, denemedim ama yaptıktan sonra size videoyu da göstereceğim zaten. Buradan bağladığın zaman kırılmıyor zaten boru. Bu şekilde de oluyor. Bu şekilde buradan arkadan da şuraya bağlayacak. Yani boru bu şekilde geldiği zaman bunu da buraya bağlayacağız. Ben bunu söküp hava alma yeridir. Ben bunu söküp bu vanayla yer değiştireceğim. O vanayı da buraya takacağım. Yani o boruyu da getirdiğim boruyu da buraya takacağım. Tabi bu, bu, bu boru olmaz. Bu vana olmadığı için ben vana aldım. Bu vana bu boruya uyumlu olduğu içindir. Yani benim aldığım boru girmiyor oraya. Ben bu boruyu, boruyu buraya takacağım. Bunu da buraya takacağım. Bu hava alma aparatı da şuraya takacağım. Ee, bu şekilde olacak. Yani hiçbir görüntü kirliliği de olmaksızın, hiçbir yeri de kırmadan direkt boru e, peteğinizi çapraz bağlantı yapabilirsiniz. Mesela siz burada elli derece çalıştırdınız, yani rolantiye geçmiyor dedim size. Siz e, kırk beş derece diyelim. Hani kırk beş derecede çalıştırdığınız zaman burada kombi çalışacak. E, aşağı aşağıdaki e, soğuk su ne kadar soğuksa geri dönüşüm peteğe, kombiye giderse o kadar da yoğuşma yapıyor. Benim araştırmalarım bu şekilde. Sıcak su girdiği zaman soğuk su oradan, yani e, ne kadar su, ısı, ısınma hareketinde e, de, gidiş soğuk suyu ne kadar soğuksa o kadar şey oluyor. Hani e, ısıtmaya çalışıyor, yoğuşma yapıyor. Yoğuşma yaptığı zaman da e, tabii ki enerji tasarrufu faturaya yansıyacak. Çapraz bağlantının fatura yansıması yüzde otuz mu diyeyim? Yani ben ilk defa yaptığım için hesaplama yapmadım ama E, yapacağım. Siz bu videoyu izledikten sonra e, fikirlerinizi açıklamaya kısmına yazdıktan sonra e, tabii ki bu araştırmalarım devam ediyor. Yani bu çapraz bağlantının fatura etkisi bayağı bir olacak. E, bu peteğin ne, hiç yoksa bir iki buçuk metre var. iki nokta beş metre mi bilmiyorum. Bayağı bir uzun bu da. Bu peteğin e, bu şekilde bağlantı kesinlikle e, bu şekilde bağlantı yanlış olduğu için e, bu odanın da ısısı bayağı bir kaybediyor kendini. Yani verimsiz çalışıyor burası. E, bu çapraz bağlantı olduğu zaman e, bu bu kombi yani burayı burayı tam ısıtacak. E, ısıttığı zaman da odayı yirmi bir yirmi ikiye getirecek. yirmi bir yirmi ikiye getirdiği zaman e, oda termostatı bağlı zaten. Yani ben bunu da söyleyeyim size. Hemen yirmi bir yirmi ikiye getirdiği zaman dinlemeye geçecek. Bu da bir tasarruf modudur. Hem çapraz bağlantı hem e, oda termostatı yani tasarruflu oluyor. Zaten bu devirde ekonomi aldı başını gidiyor. Yani doğalgaz bayağı bir pahalaşmış. Faturalar kabarık gelmemek amacıyla bu şekilde yapılması uygundur benim için. Yapıldıktan sonra ben gene size video çekeceğim. Üzerinde gene anlatacağım nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar. Bunu buradan döşedim. Arkadan buradan çıkardım. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde çapraz bağlantı. Evet arkadaşlar. En verimli çalışması için yukarıdan, şimdi normalde şu köşeden sıcak su bağlanır. Bu köşeden çıkarır. Fark etmez zaten. Yukarıdan sıcak su girer. Şu aşağıdan çıkar. Yani amacım aşağıdaki sıcak soğuk su buraya gitmesi gerekiyordu normalde. İşte götüremedim. Bu biraz ters kalıyordu o taraf. Bu şekilde daha iyi oldu. Ee, bu şekilde yapmamın amacı, başka bir amacı da var. Hani peteğin içinde su var. Suyu boşaltmama, boşaltmadan bu şekilde yaptım. Yer parkeli olduğu için boşaltamam suyu falan, uğraşamam suyla. Hani bu şekilde yaptım. Temiz. on dakika sürüyor. Benim biraz malzemelerim var. Yapan kişiler yapabilir. Ee, bunu açabilmek için, pardon, şunu, şu vanayı açabilmek için şöyle bir alyan lazım kullanı açabilmek, açabilmek için. Yani alyan, şu taraf alyanlı. Bunu bir dakika göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın, bu taraf alyanlı. Yani bu tarafa giriyor. Bu taraf alyanla açılır. Ee, ben bunu ketenledim. Sıvı conta var. Sıvı contaladım. Bu şekilde taktım. İlaçla falan sıkıyorlar da. İlaçla sıkıldığı zaman çok e, bir daha bir açıldığında biraz zor açılıyor. İlaçla sıkıyorlar da. Mesela bakın burası Ee, ben pek fazla ilaç tarafında değilim. Keten daha sağlıklı. Keten ve ilaç. Yani şey, sıvı conta şu. Ben şunu kullanıyorum. Loctite. Ee, kılındırıcı conta diye geçiyor. Sıvı kılındırıcı conta. Ee, başka yani beş yüz dereceye kadar mı dayanıyor bilmiyorum ki. yüz, yani yüzün üstünde olduğu kesindir. Yani bu peteklerde yüz derece ısınmadığına göre. Evet arkadaşlar, ben on beş metre aldım. Yani her birinde bir iki metre falan gidiyor. Ee, el becerisi olan bir şu anahtarı alacak. İki tane kurbağacık. Benim cırcırım var. Buna gerek pek fazla gerek yok ama ben gene iş rahatlığım olsun diye kullanıyorum. Bir şu anahtardan lazım. Yani iki tane. Başka bir şey başka bir şey lazım değil. Bir de şu lazım. Bundan lazım olacak. Arkadaşlar şu vana gitti mesela. Ee, bu yeni aldığım vana. Ben bunu buraya takamadığım için, yani bu e, boru vanası olduğu için, yani bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde yaptım. Bu şekilde yaptım. Bu vana gitti. Evet arkadaşlar. Ee, benim eksiklerim varsa o zaman e, ekleyebilirim size. Sorularınız varsa. Zaten soru sorduğunuzda altında hemen e, cevabını yazarım ben size. E, siz yapamazsanız dahi bir tane te, bir tane e, tesisatçıya söylemeniz gerekiyor. Benim bağlantılarımı çapraz yapın diye. Çok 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 etkisi oluyor. Ne kadar da dese de e, etkisi olmuyor ama e, bu şekilde de olur. Altlı üstlü de olur. Bilmem ne de olur. Hiç kulak vermeyin. Çapraz yapın arkadaşlar. Çapraz yapın, farkını görürsünüz. Tesisatçıların pek fazla bilgisi yok. Bilgisi olan da paylaşıyor kendini zaten. Söylüyor. Ben gittim burada çarşıya çıktım. Birkaç tane tesisatçıya sordum. Dedim ki e, bu şekilde çapraz bağlantı yapacağım. Gerek yok falan. Ben çok tesisatçının acemi olduğunu biliyorum. Eli pense alıp da anahtar alıp da işini yapan çok kişi var. Yani mantıken de hiç okuma bile gerek yok. Mantıken de bir tane vana alt üstte, bir tanesi de alt altta. Yani bu şekilde verimli çalış. Evet arkadaşlar, şimdi ben peteği yaktım kırk beş derecede. Şimdi burası bizim odaklan. Niye görünmüyor? Bu şekilde yapayım. Bir saniye. Burası giriş, sıcak giriş suyu. kırk derece. Şimdi bizim alt tarafa ölçeceğiz. otuz dokuz yedi. Bu tarafa ölçeceğiz.
Şimdi soğuk su çıkış yerine bakacağız. Yani demek odur ki kırk derece peteğin tamamına gidiyor. Yani peteğin tamamına. Yani benim demek istediğim olay buydu. Buradan sıcak su gider. Dalgalı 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 şekilde dengeli bir şekilde en sona götürür. Ben eskiden, yani keşke eskiden de ölçmüş olsaydım dereceyi. Şu taraflar kırk derece ama bu taraflar otuz dereceye kadar geliyordu. Şimdi her bir köşe kırk derece. Yani otuz dokuz kırk derece. Yani normalde bu taraf soğuk olması lazım. Bakın otuz dokuz derece. Giriş suyuna bakın. kırk bir derece. Yani peteğin tam ortasına bakalım. Yani dengeli bir şekilde. Maksimum iki derece fark ediyor. Evet arkadaşlar. Olmadığı için çektim. Bir eksiklerim varsa yazın. Bir dahaki videoda tam bir şekilde size eksiksiz bir şekilde.